Can now send American astronauts into space.
A B D seçimlerini Donald Trump kazandı. Elon Musk ise servetine servet kattı. Donald Trump, A B D başkanlık seçimlerini kazanarak Beyaz Saray'a geri dönerken milyarder destekçisi Elon Musk'ın serveti ise artmaya devam ediyor. Elektrikli araç şirketi Tesla hisselerinde yaşanan rally'nin ardından Musk'ın servetini rekor seviyeye taşıdı. Milyarderler endeksine göre Musk'ın serveti en büyük destekçisi konumunda olan Musk, kampanya sürecinde yüz otuz milyon dolardan fazla bağışlamıştı. Musk'ın mal varlığı seçimden bu yana seksen dört milyar dolar arttı. beş Kasım itibariyle toplam serveti iki yüz altmış dört milyar dolar civarında seyrediyordu. Ayrıca yapay zeka girişimi olan şirketinin finansman turunda beş milyar dolar topladı ve şirketin değeri elli milyara yükseldi. Dünyanın en zengin ismi olan Musk'ın serveti bu yıl yüzde yüz on dokuz arttı. elli üç yaşındaki Musk, milyarderler endeksine göre en son Ocak iki bin yirmi ikide ulaştığı üç yüz milyar doları aşan bir servete sahip olan tek kişi. Listenin ikinci sırasındaysa iki yüz on dokuz milyar dolar mal varlığı bulunan Amazon'un kurucusu Jeff Bezos bulunuyor. Analistlere göre Trump'ın başkan olarak seçilmesinin ardından Tesla'nın ayrıcalıklı bir konum elde edebileceği beklentileri satın alınmaya başladı.